Burada en önemli sorun bin dokuz yüz seksen altı yılından itibaren omurgası sözleşme olan bir meslek olduğu için bu sözleşmeyi tehdit amaçlı kullanıyor.
Parklarda çiçek ekenlere kadro veriliyor. Vatan için can ekenleri de düşünün diyoruz. Vatan savunmasının sözleşmesi olmaz diyoruz. Pençe Kilit Harekatı'ndalar, Suriye'deler, e, Kuzey Irak'talar. Can veriyor bu kahramanlar. Hastalandıklarında sözleşme fesholuyor, meslekten atılıyorlar. Geçmişte ne kahramanlık yaptığınız, nerelerde görev yaptığınızın bir önemi yok. Kendi çocuğuna karaciğerinden parça veren uzman çavuşun sözleşme feshi oluyor.
Uzman çavuşlarımızın mağduriyetleri var. Bu mağduriyetlerin başında bu sözleşme geliyor. Çalışma Bakanlığımızın şu anda yapmış olduğu sözleşmeli memurların kadroya geçme, e, çalışmalarında iki yüz bin uzman çavuşun da bu çalışmaların içerisinde yer almasını bekliyor. Yedi düvelde görev yapan kahramanlar, e, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bakanlarımızdan bir müjde beklemekteler. Uzman çavuşlar otuz yedi yıldır sözleşme ile görev yapıyorlar. Vatana can eken kahramanlar, vatan savunmasının sözleşmesi olmaz diyoruz. Bu kahramanların sadece istekleri mesleki güvenceye alınmalar. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Çalışma Bakanlığımızdan kahramanların, uzman çavuşların da kadroya geçirilmelerini talep ediyoruz. Sözleşmeli memurlar, sözleşmeli öğretmenler, vekil imamlar ve bir sürü taşeron işçiye kadro verildi. Burada kapsam dışı kalan sadece ay yıldızlı bayrağa kan veren kahramanlar kaldı. Uzman çavuşların diğer sözleşmeli memurlar gibi herhangi bir maaş artışı, herhangi bir ek gösterge artışı olmayacak.
Uzmanlar Federasyonu Genel Başkanı Ali Tilkici, özlük haklarının iyileştirilmesi gerektiğini söyledi.
Özlük haklarında ayrıca bir sürü mağduriyetler var. Hastalandıklarında eğer doksan gün içerisinde iyileşmez.